Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber artık yeni ligimizin açılışını, yeni sezonumuzun açılışını yapıyor olacağız. Sezonumuz bitti arkadaşlar, ganimetlerimizle beraber. Görüyorsunuz zaten 30 milyon, 30 milyon, 300 bin ve yaklaşık 9 milyon, 10 milyon şeklinde ganimetlerimizi toplayarak yeni sezonumuza girişimize yapıyoruz. Gelin bakalım bu noktada ganimetlerimizi toplayalım. Çok güzel bir şekilde 50 milyon iksirimiz var arkadaşlar şu an. Yani şaka değil, 50 milyon, 35 milyon bu noktada 405 binde kare iksirimiz var. 7. inşaatçımız gelmiş. Çırağımızı kullanabiliyoruz. 1 saat 40 dakikalık yükseltmemiz var. 4 saatlik yükseltmemiz var. Bir inşaatçı iksiri alsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında şurada süre farkı en çok olan da kullanmayı tercih edeceğim. Burada havanı şöyle çırakla beraber, gerçi birazdan yükseltmeleri yapacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Videoyu direkt şöyle başlamak istiyorum. Videoda bayağı güzel şeyler yapacağız. Işıltılı cevheri toplayarak hemenden bir başlayalım. Ondan sonra burada bir 529 madalyam var. Araştırma iksiri alabilirim bu noktada en iyi gördüğüm kadarıyla. Işıltılı cevher alsam mı acaba ya? Bir tane ışıltılı cevher, bir tane araştırma iksiri alsak. Şöyle bir tane ışıltılı cevher, bir tane araştırma iksiri aldım. Zaten sonraki kalan kısmında direkt alırız arkadaşlar. Onun dışında burada bir tane inşaatçı iksiri alacağım. Buradan almayacağım arkadaşlar inşaatçı iksirini. İnşaatçı iksirini burada 30 madalya vererekten alıyorum. Sırf sizler için, video için arkadaşlar burada inşaatçı iksirini kullanıyor olacağım. Gayet güzel bir şekilde 6 inşaatçımız da çalışıyor. 2 inşaatçımız birden boşa çünkü düşecek. Bir de ayrıyetten burada inşaatçı çırağını kullanıyor olacağız. Bu arada videoyu şimdiden bir like atarsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Gerçekten çok değerli. Bu videoya en azından bir 30 like gelirse çok sevinirim. Ayrıyetten abone de olmayı unutmayın. Onun için de kanalımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu yazdığınızda direkt çıkar. Sağlam köy olan BD binası 15 ve üstü arkadaşlar. Dilerseniz gelebilirsiniz. Bilginiz olsun diyerek başlıyorum. Şimdi inşaat sürelerimizin bir bitmesini bekliyor olacağım arkadaşlar. 1,5 saatimiz var burada. 3 saat 50 dakikamız var. Videomuzu en güzel şekilde değerlendirmek istiyorum. Ganimetlerimizi sırasıyla harcıyor olacağız arkadaşlar. Gelin bakalım. Şu an burada 1 saat 11 dakikalık bir süremiz var. Bir inşaat tarafına bakmak istiyorum sizlerle beraber. İki tarafta da çok fazla ganimetimiz var. Burada saat kulesini direkt çalıştıracağım arkadaşlar. Onun dışında şurada bir tane kütüğümüz var. Onu temizleyebiliriz. Bakıyorum başka yapabileceğim bir şey var mı diye. Bu noktada şuradaki kökü temizlemeyeceğim. Bir tane kökü ilerleyen zamanlarda engel küreyle alıyor olacağım. Evet, altın biletimizi. Yeni sezon hemen paketimize bakalım arkadaşlar. Burada Ekim sezonu başladı diyor. Burada çok güzele benzeyen bir kostümümüz var. Ben de ilk kez sizlerle beraber görüyorum hatta. Karanlık Hizmetkar Kraliçe adında bir kostümümüz var altın biletimizde. Hemen altın bileti de inceleyelim arkadaşlar. Güzel dost hayvan iksiri falan filan var. Otomatik bölüm var. Klasik %15 hızlandırmalar var.
Başlangıçta %10 vardı değil mi? Evet, %10 var. Tamamdır, bir farklılık göremedim. %20'ler geliyor ondan sonra. İnşaatçı tarafında itemlerimiz vesairemiz var. 2600 kısmında inşaatçı kitabı ve kahramanlar kitabı ve altın bilette yine kostümümüzü bir şekilde getirmişler arkadaşlar. Zamanında yaptığınız grevler işe yaramış diyebiliriz. Altın bilet fiyatında bir farklılık var mı diye bakıyorum. Altın bilet fiyatımızda bir zam yok. Bizim için şu an gayet güzel diyebilirim. Bu noktada direkt yükseltmelere başlasam mı, altın bilet kullanıp mı, altın bileti alıp mı yükseltmelere başlasam diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi altın bileti aldığımızda bir bonus veriyor diye hatırlıyorum. Bonus puanlar 200 mü? Çok az. Ama %10'a yetiyor 200 arkadaşlar. Burada %10'luk bir indirim ve süre indirimi kazanacağımızdan dolayı altın bileti alaraktan sezona başlamak istiyorum. Altın bileti alıp harcamış olalım burada değerlerimizi, ganimetlerimizi. Hem %10'luk indirim hem de %10'luk süre açısından tasarrufumuzu sağlamış olalım. O zaman ben bir altın bileti hemen alıp geliyorum. Altın bileti aldıktan sonra hem kostümümüzü de deneriz. Videoya devam edelim. Hadi bakalım. Bunların hepsini sizler için yapıyorum arkadaşlar. O yüzden tekrardan bana destek olmak isterseniz like atmanız ve abone olmanız benim için fazlasıyla yeterli. Hemen altın bilet alalım. Geliyorum. Yarın da bu arada altın bilet çekilişi turnuvamız var. Bu ayın altın biletini bedavaya getirmek isterseniz siz de turnuvaya katılabilirsiniz. O yüzden abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın diyorum. Altın bileti alıyorum. Evet arkadaşlar, geldim, altın bilet işini de hallettik. Bu arada benim kartta küçük bir sıkıntı vardı. Mehmet Ali orada yardımıma koştu. Sağ olsun, altın bilet hediye etti. Çok çok teşekkür ediyorum. Burada altın biletimizi etkinleştiriyor olacağız arkadaşlar. Video için de önemliydi. O yüzden altın biletimizi güzel bir şekilde almış bulunduk. Altın bilet alındı diyor. Hemen burada altın biletli ilk başta %10'luk indirimleri ve kraliçe kostümünü kullanıyor olacağız. Direkt kraliçe kostümünü alıyorum. Ondan sonra buradan bedava ödüllerimiz var her zaman gibi. Onları topluyoruz güzel bir şekilde. Tamamdır. Bizim için zaten önemli olan kısım %10'luk kısım ve kraliçe kostümüydü bildiğiniz üzere. Kraliçe kostümünü denemek istiyorum. Sizlere göstermek amaçlı. Ona göre siz de altın bileti almayı tercih edebilirsiniz. Kostümü beğenirseniz. Valla bu kısımda çok güzel duruyor bu arada kostüm. Onu söyleyeyim. Işınlanıyor mu ışınlanıyor. Bayağı güzel yapmışlar. Ekranın bayağı dibine giriyor. Şu an kraliçemiz bu şekilde duruyor arkadaşlar burada. Genel olarak bir altın bilet kostümüne göre bayağı iyi gibi duruyor. Onu söyleyebilirim. Zombili bir kraliçe kostümü vardı. Yürüme animasyonları vesairesi de biraz onu andırıyor, benziyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu noktada 50 milyon ganimetim var ve 400 bin kaleksirim var ama ne yazık ki yapabileceğim hiçbir şeyim yok. Gerçekten hiçbir şeyim yok.
Belediye binası yükseltmek de anlamsız ve manasız bu noktada arkadaşlar. Belediye binası geçişi de yapmayacağım. Ne yaparsak yapalım bu ganimetler bizim için fazla diyebilirim bu noktada. Okçu Kulesi'ni yükselti olacağım. 9 milyon arkadaşlar. 3 gün 14 saatlik bir süresi var. Ardından artık burada topları yükseltmeye başlayacağım. Burada 9 milyon 3 gün 14 saate yükseltmeye bırakmış bulunuyoruz. Gayet tatlı ve güzel bir şekilde burada Okçu Kulesi'ne de çırağı atacağım arkadaşlar. Aynı anda bitmemeleri için bir 8 saatlik fark koymak için çırağı da kullanmış oluyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Gel bakalım. Şimdi %10'luk indirim arkadaşlar biliyorsunuz inşaat tarafında da geçerli. Burada da o indirimden yararlanıyor olacağız. Öncelikle iksirlerle başlıyorum. Hatta şöyle sıra şekilde 5.4 milyon iksiri kullanaraktan direkt buradaki bütün duvarlarımı yükselttim. 900 900 basmaya devam ediyorum. Bu arada inşaat üstümüz farkındaysanız şu an duvarlara kadar maxlanmış olacak. Çok güzel gelişiyoruz gerçekten. Gel bakalım 900 bin 900 bin attım. Duvarlarda maxlandıktan sonra zaten arkadaşlar bu noktada artık ganimete hiçbir şekilde ihtiyacımız olmayacak. O konuda çok rahat olacağız diyebilirim. Şöyle bir tane daha duvar yükselteceğim. Daha fazla duvar yükseltmiyorum arkadaşlar. Geri kalan kısmını zaten yakın zamanda fullüyor olacağız. Burada bir tane daha yaylı tuzağımı max seviye yükseltmeye bırakıyorum. Ve sadece ama sadece köyümde bir tane yaylı tuzak kaldı arkadaşlar. Bunu iki kere yükselttikten sonra köyümüzde duvarlar dışında her şey tamamen inşaatçı tarafından maxlanmış oluyor. Sonunda Clash of Clans'ın belli bir kısmını tamamen maxlanmış bir şekilde görüyor olacağız. İlk defa inşaatçısı tarafında, ardından yakın zamanda başkent kısmında bu güzel klan olarak başkent kısmını tamamen fullenmiş olarak göreceğiz. Klanımız çok iyi gelişiyor bu arada. Bence şimdiden yerinizi gel alın. Yakında gerçekten sadece belediye binası 16'ların olduğu muazzam bir klan konumuna gelecek. Onun dışında Anaköy'de de belediye binası 17 gelecek. Biz de o sırada belediye binası 17'nin yakasına yapışmış olacağız. Burada da çok iyi işler çıkartacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun, kesinlikle şüpheniz olmasın diyorum. Ve artık yükseltmelerimizi yaptığımıza göre, sezon girişimizi yaptığımıza göre altın biletimizi alıp bütün her şeyimizi, inşaatçılarımızı çalıştırıp harcayabildiğimiz bütün her şeyi harcadığımıza göre bir tane saldırı yapabiliriz diye düşünüyorum. İlk saldırı için o zaman Efsanevi Lig'de rakip bulup geliyorum. Bu arada bugün hiç saldırı yapmadım. Rakiplerim bana 5 tane saldırı yapmış. Burada 172 kupa eksideyim. Dün 126 kupa artı almıştık arkadaşlar. 3 rakibimize saldırısını yapmamış bize. Bu noktada saldırılarımı yapmaya başlıyor olacağım. Hadi bakalım elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışalım her zaman olduğu gibi. Evet bakalım ilk rakibimizle karşı karşıyayız arkadaşlar. Yeni sezonumuzun ilk rakibi diyebilirim. Her şeyimiz sıfırlandıktan sonra ve ayrıyetten bugün artık altın biletimiz de sıfırlandı. Yeni ligimiz de başladı. Bunlarla beraber yeni sezonumuzda Ekim ayında devam ediyor olacağız.
BD binası 16 seviyesinde bir rakibimiz var şu an. Nereye alev atıcı atabilirim diye gözlerimle teker teker güzel bir nokta arıyorum. Burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Gel bakalım. Orada havan var, orada da havan var. Her yerde havan var. O zaman gel bakalım. Şöyle şu noktadan başlıyor olacağım. Barbar kralımızla beraber buradan kraliçe atacağım arkadaşlar. Kraliçe kostümünü de bu arada inceleyebilirsiniz. Benden canlı bir şekilde. Ona göre istiyorsanız altın bileti kostüme göre tercih ediyorsanız ona da bakıp tercih edebilirsiniz arkadaşlar o noktada. Yani süper duvar yıkıcılar o kadar kötü yerlere gitti ki. Yani daha kötü yerlere gidebilirler miydi bilmiyorum. Zehir büyüsünün içinde yüzüyorlar bu arada. Bizim için çok iyi diyebilirim. Süper minyonlar. Çok güzel. Orada süper minyonların önemli bir kısmını zehir büyüsüyle halletmeyi başardık. Bu noktada açıkçası duvar yıkıcılar çok fazla üzücü oldu bizim için. Şöyle bebek ejderhaları atmaya devam edeceğim. Ve ayrıca barbar kralım ölmüş. Onu daha yeni fark ediyorum. Burada kraliçe donmuş okla beraber rakip kraliçe indiriyor. Çok güzel. Burada geri çağırma büyüsünü kullanacağım arkadaşlar. Kraliçe buradan büyük ihtimal hiçbir şekilde BD binasına vuramayacak diye tahmin ediyorum ben. O yüzden şuradan kraliçeyi atacağım arkadaşlar. Geriye kalan kısımda. Bir tane balon yollayalım şöyle. Çok güzel. Burada artık BD binasına doğru kahramanlarımı ve diğer birliklerimi de yollamak zorundayım. Çünkü dediğim gibi orada süper duvar yıkıcılar yarattığı sonuçla beraber mecburen BD binasını o şekilde almamız gerekiyor. Kraliçe öldü. Keşke kraliçe ölmeseydi. Çok iyi olurdu bizim için. Ona yetişemedim arkadaşlar. Oraya daha erken bakmamız gerekiyordu o noktada. Çok güzel bir dondurma büyüsü attık bu arada. Bir tane daha o dondurma büyüsünden atıyorum. Şu merkez kısma bir öfke büyüsü benden geliyor bu noktada. Ne yazık ki 3 yıldız alamayacağız. Hem kraliçe hem barbar kral hem de süper duvar yıkıcı istediğimiz gibi olmayınca arkadaşlar savaşın sonucu da istediğimiz gibi olmuyor. Elimde de bu arada 3 tane dondurma büyüsü vardı. Yani o kraliçenin 3 tane dondurma büyüsü varken ölmesi normalde gerçekten olmaması gereken bir şey. Ama ana orduya bakarken o noktada kraliçe ölmüş. Pek de yapabileceğim bir şey yok. Daha iyi takip etmemiz gerekiyordu. Daha iyi oynamamız gerekiyordu. Yani sağlık olsun. Sadece süper duvar yıkıcıların şu noktada burayı patlatmayışı, yani buradan dolanıp burayı patlatmayı denemesi bence çok saçmaydı yapay zeka olaraktan askerin oraya gitmesi. Onun dışında bence kötü bir deneme değildi. Orada süper duvar yıkıcı inanın bana o duvarı yıksaydı şu an buradan 3 yıldızla ayrılacaktık. Canımız sağ olsun, hiç sıkıntı değil. Oo, kudretli lezzet geldi. Bu işime yaramayan mı acaba?
Evet. Zaten max olduğu için hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Kullanalım. Yani kullansam da kullanmasam da bir şey değişmeyecek. Gidiyor zaten belli bir süre sonra. Bir tane daha saldırımızı biz yapalım bu noktada. Hemen şöyle isteğimi istiyor olacağım ve sonraki saldırıyla devam edelim. Hadi bakalım. İlk saldırı istediğimiz gibi olmadı. Burada bir 19 kupalık kaybımız oldu. Ama sonraki saldırılarda telafi etmeye çalışıyor olacağım. Sonraki saldırıyla devam edelim. Evet, sonraki saldırımla hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şuradan direkt saldırıya bastım. Yine BD binası 16 gelecektir muhtemelen. BD binası 16 rakibimizle devam ediyor olalım. Gel bakalım. Şimdi buraya nasıl saldırabiliriz diye bakıyor olacağım öncelikle. Güzel. Bayağı bir şey gördü aslında gözlerim ilk baktığımda. Şöyle şuraya bir tane bebek ejderha atarak başlayalım arkadaşlar. Orada havanı düşürüyor olacağız ilk etapta. Bir tane daha balon. Tamamdır, oraya yeterli olacak o. Şöyle şuradan alev atıcıyı ataraktan küçük bir başlangıç start vermiş olalım. Şöyle iki tane balon attım. Güdümler çıktı o noktada. Zaten tahmin edebileceğimiz bir şeydi açıkçası. Şöyle kraliçeyi bu noktada bırakacağım arkadaşlar. Biraz zehir büyüsüne de ihtiyaç olur mu dedim. Ama halledeceğiz. Güzel. Burada bir tane balon bırakıyor olacağım. Yalnız orada bir tane melek ölmüş. Onu fark etmedim. O kötü oldu biraz. Melek ölmeseydi daha iyi olurmuş açıkçası. X'imiz vuruyor orada. Onu da hallederiz. Şuraya bir tane bebek ejderha yolladım. Şu noktada bir tane bebek ejderha keşke yollamasaydım. Kraliçe üste çıkacak olursa orada işlerimiz zora girecek. Onun farkında olmamız lazım. Tamamdır. Kraliçe oradan bir yürüsün bakalım. Aslında üst kısımda Barbar Kralı kullansam mı diye düşünmüyor da değilim ama Barbar Kral burada çok fazla büyük kullanırız ancak öyle orayı halleder. Çünkü yani bu tarafta o kadar fazla güçlü ve fazla savunma var ki ve Barbar Kral o merkezi kısma girmeyecek gibi duruyor şu an açıkçası baktığımda ben. Şöyle Barbar Kral'ın özelliğini bastım arkadaşlar. Bir yandan kraliçenin de ölmemesi lazım. Evet, Barbar Kral'ı tutamayacağım. Daha fazla savunmayacağım orada Barbar Kral'ı. Kasıtlı olaraktan bırakacağım. Burada kraliçe buz golemleriyle boğuşuyor. Gel bakalım kraliçe. Buz golemleriyle daha fazla boğuşmayalım. Burada kraliçe öfke büyüsüyle beraber bırakıyor olacağım. Orada temizliğine devam ediyor olsun. Şimdi alev atıcıdan alacağımız verimi aldık diyebilirim ben açıkçası. Şöyle ejderhamı atacağım. Buradan diğer birliklerimi atacağım. İki tane bundan atacağım. Çok güzel, koruyucunun özelliğini tam bu noktada basacağım. Roket balonlar da BD binasını vurursa diye düşündüm ama o noktada pek istediğimiz gibi olmadı. Evet, zehir büyüsünün etkisinde kalacağız. Şuraya bir tane dondurma büyüsü atacağım. Kraliçemizi ve kraliyet şampiyonumuzu düzgün kullanırsak burayı yeneriz arkadaşlar. Ama şartlarım bunlar. Daha doğrusu oyunun şartları bunlar şu an için. Şuraya bir dondurma büyüsü geldi o zaman.
Şuraya bir dondurma büyüsü daha geldi. Atamadım. Yani bu arkadaşlar benim hatam değil. Yani bu cidden benim hatam değil. Ben bastım ama algılamadı. Yani yapabileceğim bir şey yok. Biraz şikayet etmiş gibi olacağım ama öyle. Bilgisayarda gerçekten bastığınızda algılamadığı oluyor. Bu tek bende de olmuyor arkadaşlar. Ben orada dondurma büyüsünü attım. Ama oyunumuz algılamadığı için, bilgisayarda oynamanın dezavantajları olduğu için dondurma büyümüz burada inmedi. Yani 3 yıldızlı bu köy. Ben size söyleyeyim, 3 yıldız alacaktık ama alamadık. Çünkü dondurma büyüsünü atmadı. Diyorum, isyan ediyorum ve ender sandığımızı açıyorum. Gel bakalım Ender. Uuu, ışıltılı cevher bu arada benim en çok ihtiyacımın olduğu cevher olduğu için tamamdır. 3 yıldız almamamı ışıltılı cevherle oyun fazlasıyla telafi etti diyebilirim. Çünkü inanın bana 3 yıldız mı yoksa ışıltılı mı cevher deseniz ışıltılı cevheri tercih ederim açıkçası. Çünkü en çok bu noktada mor cevher sıkıntısı yaşayan bir insanım zaten. Klon büyüsünde arkadaşlar burada artık 21. seviye yükseltmiş oluyoruz. Hatta şöyle 23'e kadar getirelim. 24 sınırında bırakacağız. 24 olduğunda zaten. Aa, 24'müş. Evet, 24. 25 olmuyor mu bunlar? Olmuyor. Peki bu oluyor mu? Aa, sanırsam bu oluyor. BD binası 15 seviyesinden de. Allah Allah, garip. Diğer destansı ekipmanlarımız 24'te max arkadaşlar. Şu an daha fazla yükseltemiyoruz ama sihirli ayna gördüğüm kadarıyla yükseltilebiliyor BD binası 15 kısmında. Bunu da bilmiyordum. Aa, buglanmış arkadaşlar. Oyunumuz fena buglanmış. Şu an bütün ekipmanlarımız full gözüküyor. Evet, oyunda da ilk kez böyle bir şey görüyorum. Videoda şahitlik etmiş olduk arkadaşlar. Roket mızrağım <laughs> bir seviye ama 24 seviye gözüküyor. Aynı şekilde sihirli aynam 23 seviye ama 24 seviye gözüküyor. Her şey şu an BD binası seviyesinde max gözüküyor ama bunların tamamı max değil arkadaşlar. Alt kısımlarda bilginiz olsun. Böyle de oyun sonunda bir tane bug bulmuş olduk. Şans eseri oldu, denk geldi. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Öyle olmuş oldu. Zaten videoda gördüğünüz kendinizden. Ben de şaşırdım fark edince. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bug'la beraber, altın biletle beraber, bir ton harcadığımız şeylerle beraber, inşaatçı üssü tarafını maxlama kısmına çok az kalmasıyla beraber, iki tane saldırımızla beraber çok da başarılı olmayan diye bakabiliriz ama BD binası 15 max seviyesinde bilgisayardan saldıran birisine göre bence çok da başarılı saldırılarla videomun sonuna geliyorum. Tekrardan hatırlatmam gerekirse bu videoya bir 30 like atarsanız çok çok mutlu olurum. Muhammed Ali Altın Bilet desteği için çok teşekkür ediyorum. Yarın Altın Bilet canlı yayın olacak. Ödüllü turnuvamız olacak. Kendinize güveniyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka katılmayı unutmayın. Kraliçe kostümümüze bu şekilde like atın, abone olun ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.